الشاهين. لمتى سنظل رقودا نغرق في النوم ونشخر، وعن الآذان نصم ونغمض كي لا.
Gencin bir tanesi sürekli Allah'tan gece namazına kalkmak istiyor. Allah'ım e, nasip et gece namazına kalkayım, Allah'ım nasip et gece namazına kalkayım. Gece namazına kalkmak bir farz değil. Gece namazına kalkmak bir nafiledir, güzel olan bir şeydir ama bir mecburiyet değildir. Bir gece babasına da sürekli ısrar ediyor. Babacığım beni sabah namazına, e, gece namazına kaldır, kaldır. Babası çağırıyor ama uyanamıyor çocuk. Neyse bir gece çocuk gece namazına uyanıyor. Babasıyla beraber gece namazını eda ettikten sonra böyle oturuyorlar, işte Allah'ı tesbih edecekler, seher vaktinde istiğfar edecekler. Şöyle camdan dışarıya bakıyor çocuk. Ya babacığım diyor, bu insanlar ne kadar gafil. Görüyor musun diyor, bu saatte Allah'ın huzurunda durmak varken, Allah'a zikretmek, tesbih etmek varken şu lambalara bakar mısın? Bütün lambalar sönük, sönük vaziyette. Keşke bu insanlar da bizim yaşadığımız lezzeti yaşasaydı da bu insanlar da gece namazına kalksaydı. Babası da dönmüş demiş ki oğlum düne kadar gece namazına kalkmıyordun ama mütevazi bir insandın. Allah seni bir gece gece namazına kaldırdı, öyle bir amelin senin gözünde büyüdü, öyle bir kibre kapıldın ki Allah'ın en nefret ettiği işi yaptın. Keşke hiç gece namazına kalkmamış olsaydın, bu çirkin sözleri de söylememiş olsaydın. Bazen bir hayır bile, insan hayatına girmesini istediği bir hayır, insana hayatına girmez, insan üzülür. Onun eksikliğiyle sürekli Allah'a yönelir, Allah'tan bir şeyler ister. Fakat kullar zalimdir. Kullar bütün hayırların kendisine gelmesini ister. Fakat hangi hayrın senin için hayır olacağını, hangi hayrın senin için şer olacağını sadece alemlerin Rabbi olan Allah bilir. Onun için bir şeyi çokça fazla istedikten sonra olmadığını görüyorsak belki de onun eksikliği bizim için hayırdır. Kimisi, bu bir hadis, e, senedi ihtilaflı bir hadis. E, çoğu alim zayıf demiş. Fakat manası sahih bir hadis çünkü ayetler de delalet ediyor. E, deniyor ki rivayette, benim öyle kullarım vardır ki onun imanı için en uygun olan fakirliktir. Ben onu fakir bırakırım. Şayet onu zenginleştirirsem onun imanı onun elinden gider. Benim öyle kullarım da vardır ki onların imanı için en uygun olan zenginliktir. Şayet ben onları fakirleştirirsem onların imanı onların elinden gider. Yani manası sahih, e, manası sahih bir rivayet. Onun için Allah'tan bir hayrı isterken şunu hep bilelim. Allah'tan muayyen bir hayrı istemekten ziyade Allah'tan bizim için hayır olanı isteyelim. Çünkü neyin hayır, neyin şer olduğunu insanlar bilemezler. Bunu sadece alemlerin Rabbi olan Allah, Allah bilir.